Hemen İtalya'daki son durum hakkında bilgi verelim sizlere. İtalya salgın nedeniyle kapandı. Zorunlu hal dışında İtalya'da evlerden çıkmak yasaklanmış efendim.
Vaka artışı durdurulamadı. İtalya salgın nedeniyle yeniden kapandı. Roma hükümeti hızla artan vakalar karşısında harekete geçti. Tedbirleri artırarak ülke genelinde önlemler üst düzeye çıkarıldı. İtalya'da 12 bölge kırmızı, 8 bölge turuncu kategoriye alınırken sadece bir bölge düşük risk grubu olan beyaz kategoride bulunuyor. Kırmızı bölgelerde 6 Nisan'a kadar zorunlu nedenler dışında evden çıkmak yasak.
İtalya'da 12 bölge kırmızı, 8 bölge turuncu olarak 15 Mart 6 Nisan tarihleri arasında uygulamaya geçildi. Şu anda bulunduğumuz yer başkent Roma'nın en önemli yerlerinden biri Via del Corso. Bir başka deyimle İstanbul'un İstiklal Caddesi gibi düşünelim. Gördüğünüz gibi çok az sayıda araba geçiyor ve vatandaş var. Ancak şunu söyleyelim. Dışarı çıkacak olan insanların iş gerekçesiyle ve özel izinler sayesinde çıkabileceğini, ancak bu şekilde hareket edebileceklerini söyleyebiliriz. Bunun dışında mümkün değil. Şu anda etrafta çok çok az sayıda insan görebiliyoruz.
İtalya'da vakalarda yaş ortalaması 44'e kadar indi. Hastanelerdeki yoğun bakım ünitelerinde doluluk oranı tehlikeli boyutlara ulaştı. Kısıtlamalarla vaka artışını yavaşlatmak ve Nisan ayında yoğunlaşacak olan aşı kampanyasının başarılı olması amaçlanıyor.